O çocuk tuvalete mi gidiyorsun kızım?
Hay maşallah.
Şu ağacın oraya git, tuvaletini yap. Hadi koş.
Ne güzel yere geldik ya.
Dağların mis gibi yerlerine geldik.
Değil mi?
Evet.
Zirveye geldik vallahi.
Zirveye geldik ki şu şeye bak ya, şu havaya bak.
Mis mis.
Hadi kızım çişini yapalım.
Evet, şimdi doğayı keşfedelim derken doğanın büyüsüne kapıldık.
Arabanın arkasına git.
Şu anda bulunduğumuz mekanın, bölgenin oksijeni sarhoş yaptı bizi. Kolay gelsin Zalif yengem.
Sağ olasın, teşekkürler.
Bakayım ne topluyorsun sen öyle bre?
Bak bayım bak, ısırgan toplayayım ben.
He, o ısırganın güzelliğine bak hele.
Isırgana ne kadar güzel olmuş görüyor. Boşa biz aşağılarda yaşayayım.
Değil mi? He. Bunu ne yapacaksın sen?
Bunu böreğini yapacağım. Kavuracağım.
Maşallah ne kadar taptaze ya.
Şuna baksana ya, ele geçer mi şu?
Eline sağlık.
Böreğini yapın, gel de yiyek beraber.
Tamam inşallah. Bunu hiç kaçırır mıyım ben ya?
Kaçacak bir şey değil bu. Nereye gidiyorsun kız? Ben ısırgan toplayayım.
O, sen ne aramaya gidiyorsun kele?
Sen ısırganı topla.
Ee?
Ben geleyim. Eğer onu toplamadılarsa alır getiririm, paylaşırız. Ne fark eder ki ya sen haber.
Sen de fark etmez de.
Ne?
Biz de
Ne toplayacaksın sen de ben?
Kara pancar.
Nerede var o?
O zaman ısırganı gelince topla, gel gerek.
Hadi gerek o zaman.
Bak kara pancar daha değerli demek ki hemen ısırgandan vazgeçti.
He can ısırgana bak.
Bak hele bu ne? Bu ne? Bu değil mi?
O ebelik.
Ebelik.
Ebelik. Yenir o.
Hay yavrum benim.
Bak. Çok güzel.
Ver bakalım.
Harika bu.
Of of.
Yenir yenir.
Siz ne derseniz ben yapacağım. Yapacak bir şey yok.
Anam ıslanmış. Tövbe estağfurullah.
Nasıl harika bir şey olmuş ya bura. Rabbim bereketi vermiş de vermiş he.
Dağların verdiğini insanoğlu vermez.
Evet.
Oturduk geleceğiz.
Dağlar dağlar.
Dedeyle beraber geldin işte.
Dayı çocuklara mukayyet ol dayı.
Dağlar dağlar yüce dağlar acep bizim dağlar mı ola?
Ay ya. Maşallah maşallah.
Aksakallı benim atam Kerem birden ağlar mı olaya?
Doğru rehberlerin ışığında dağlardaki hazineyi
Kabe'den gelir hacılar, evdeki çifte bacılar, yürekte çoktur acılar.
Ay,
Kardeşlerden ağlar mı olaya? Yoldaş
ne buldun yiyorsunuz ya orada?
Ağlar mı olaya? Yol üstünde biten otlar, her geçen bizim öğütler. Yoldan giden yolcu atlar, yoldaş derden ağlar mı olaya?
Ay maşallah.
Eline sağlık.
Kardeş derden ağlar mı?
Eline sağlık.
Nefesim daraldı.
<laughs> Ye babam ye.
Gitti.
Bir de bana ver babam kız.
Seni topladın yanlış abi.
He?
Seni topladın yanlış.
La oğlum o diyor doğru, bu diyor yanlış. Öyle şey mi olur?
Ebelik ha.
Eşkimen yedim tuzuna diyor.
He.
Sarıldım yattım kızına diyor.
Sarıldım yattım kızına.
He.
Kızın babası köşk erimiş. Götüme dürttü bizine diyor.
Hoppa.
Adam bilme. Ha buyur.
Buraya gelen adam var ya.
He.
Kenger toplamış kenger.
Ha.
Ya.
Gene kargaça ayrıl işte.
Anca biz köye gelip de şuraya toplamak.
Tamam o kara pancarı toplamıştır. O kara pancarın düşmanı o adam.
Bizim burada çok işte bunun.
Hı?
Bizim orada da bu var. Dün anneye bunu bahsediyordum işte ben.
Ha.
Adı ne sizin? Kürtçe adı ne bunun? Yakup.
Türkçe boştebek diyoruz da. Kuzu eti diyoruz biz ona Türkçesi olarak.
Ulan
Kuzu eti. Çok da iyi olur.
maşallah.
Tuz olaydı iyi olurdu. Tuz getirme.
Harika lezzetli ama ya.
He.
Mükemmel.
Bundan götürek de onu dikeceğim ya.
Diksen de bitmez ki orada.
El de olmuyor.
Biter biter.
Bitmez bitmez.
El de olmaz.
Şunu nerede şunu?
Şeyden aşağıda olmuyor. Saltıktan aşağı, Karaçallıktan aşağıda bitiremem Görüyor musun?
Ne eşkiymiş be. Tuz olaydı iyi olurdu be.
Harika bir eşki tadı var ha.
Yersen.
Ver ver.
Yerim ye toplayacağım ben.
Buraya doğru var çok lan kardeş. Vay be. Gölgelendiğimiz ağaçları mahvetmişler. Allah cezanızı versin. Vay.
Kesmişler kesmişler.
Şuna bak ya.
Bunlar kim budamış kız?
Şu dağların
Malcılar kardeşim malcılar. Ne ağaç vardı bak şunun dibinde çok piknik yaptılar.
Dağlarımızın güzelliği başka da kıymetini bilen yok. Eski şeyi toplamışlar gördün mü?
Bizim dağlarımızın eller görüyor eller.
He, gördüysen malın kaliteli papatyayı hafif kırmızıya çalıyor.
Vallahi var ya.
Harika.
Yoğurt çiçeği derdik ona biz.
Yoğurt çiçeği işte bunu. Topla günlük iç.
Öteki papatya ayrı bu ayrı.
Sakinleştir. Bu çok farklı canım. Şimdi öbürkülere benzemez bu.
Bu ayrı.
Ay maşallah şunun güzelliğine bak ya.
Ay.
Yani sadece şurada doğadaki güzelliklerden beslen. Şeye gitmeye gerek yok. Doktora gitmeye gerek yok. Aha, at kuyruğu.
Aşağı yukarı ben.
Gördü. Bunların hepsi ayrı bir güzellik.
Açıp çiçeklerini.
He, he. Rehber. <clears throat> Büyük rehber. Anlat bana buralar hakkında, senden bilgi almam lazım.
Kendi olan yok mu? Böyle sap olur diyor.
Dağlarımızın kengeri, dağlarımızın
Evet.
Güzel
aşkımeni,
Evet.
görüyor musun?
dağlarımızın pancarı.
Ondan çıkmaz o sap. Kenger deriz ona.
Sen buraların
Bunun aynısından sap çıkanı var.
büyük çobanıydın. Anlat bana buraları. Vatandaş tanısın.
Koyun öyle mi? Koyun yok da
Hı.
Garip oğlan Lili Çoban.
gelemeyek.
Hı.
Bura şimdi bak buraya Gölpınarı derler şuraya. Orada şimdi kara pancar derik bir ot olur.
He.
Böreğini yaparız. Çok da güzel olur.
Böyle sap veriyor daha güzel oluyor değil mi bu?
He şey.
Şu taşta taş nanesi olur.
Eşkime.
Eşkime.
Şu yukarı taşta kiriş olur.
Aba ne eşkiymiş. Tuz olaydı iyi olur.
Yayla çayı olur.
Tuz bunun eşkisini öldürüyor işte.
Mezar sakızı toplarız.
He.
Tuzsuz daha iyi.
Maşallah.
Ha.
Evet.
Tuzu yeme beni tuzsuz gel.
Buraların
Ama neye üzüldüm biliyor?
neye üzüldün?
Şu ağaçları böyle budamışlar.
He.
Gerçekten üzüldüm ben buna.
Kutucu da çiçek atmışlar.
Yani biz buranın sahibi olarak, mülkün sahibi olarak bizim ağaçlarımızı bizden habersiz bu şekil budayıp da yere indirmenin hiçbir anlamı yok.
Biz bayramda buraya geldik anne. Geçen sene. Anne çadırı şuraya kurmuş da. Geçi kaybolmuş bir tane geçi.
Çok ayıp etmişler, yanlış etmişler.
Demek ki buraya sahip çıkamıyor. Buradan bu çıkar.
Gördüğüm yukarıdaki kamanaklar yok.
Ya şöyle
Hı.
Onun arkasına gittik biz geze geze.
Oraya bak.
mal olmayınca, ekmeyince de
He. Geze geze oralara kadar gittik.
Hmm.
Geçi de bulamadan geldik.
hususu buraya gelip de yani bir piknik için daha ileride daha güzel yerler var. Ondan dolayı biz gelemiyoruz işin açığı.
Ben bayramda buraya pikniğe geleceğim ben.
Gelmediğimiz yüzünden de böyle oluyor işte.
Güzel olur abi.
Çocuk biraz büyüsün.
Şimdi şu sahaya bakarsanız arkadaşlar, şurada
Bakarız çıkışa bakayım Allah'ım.
Sana da babın havası güzel.
beslenen bir hayvanın sütünden
45 dönüm tapu var burada şu an.
bir ay düzenli olarak içen adam da hiçbir dert, deva şey kalmaz, sıkıntı kalmaz.
Ya bin bir çeşit bak, kefen mi den, kenger mi den, nane mi den, ne bileyim hangi çeşit otu diyersen var Allah'a şükür.
Kız bu kengeri şuna bak ağacı atmış atmış.
He.
Maşallah maşallah.
Zamanı getirsek de bunu toplasa olmuyor mu? Nasıl böyle
Bıçağı almadık. Gel gel.
Bıçak vardı ben ama arabada kaldı.
Geri yerde yok.
Emrinde var.
Yenge bunu geri yerde bulmam mümkün değil.
Ver.
Hiç yok geri yerde.
Buram mı çengelli çukur?
Şurada bir çukurumuz daha var orada.
Rehberi doğru kişiden seçersen seni güzel yere götürür böyle işte.
Dağlar burada anneye sorurlar. Anne buranın
Değil mi?
kraliçesi buralarda gezer anne.
Bak bu yabani yonca dediğimiz.
Ha, o işte.
Hay yavrum benim. Şuna bak hele ne kadar.
15-20 gün sonra gel bu kırmızı çiçek açar. Böyle o kadar şahane bir çiçeği olur ki bunun. Akıl harici.
Hay maşallah.
Anne bunun benzerinde şey var. Böyle bezelye gibi açan var. Onu biliyor musun?
Ses ver, ses ver, ses ver ha.
Ha anne.
Mulaya
Heh.
O senin yabani yonca dediğin yok mu?
Yerende de ağlar mula.
Onun aynısı hani bezelye yok mu?
Maşallah, maşallah.
Bak bak bak. Yenge.
Kabe'den gelir hacılar,
Adam toplamış bak ha, izi geri izi.
Gelmiş işte.
Pancar buradaydı abi.
evdeki çifte bacılar.
Bir tane bulmamış adam. Harbi şunu bıçağla toplamış.
Buraya bilen gelmiş buraya bilen bilen.
Yürekte çoktur acı hayat.
Gezmiş gezmiş burayı. Yok
Vay be.
Yoldaş dedi
yok, hep tepelemiş.
Mikrobumuş adam tamam.
ağlayar molayar.
Hay maşallah.
Yol üstünde biten otlar, her geçen dizini yükler.
Peki ha. Gel açmış.
Yoldan giden yolcu atlar.
Bak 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 adamın izine bak adamın.
Yoldaş derden ağlar mola.
Buraları buradaydı zaten ha bu arada.
Kardeş derden ağlar mola.
Hay maşallah. Diline sağlık.
Sağ olasın.
İşte bu. Bu.
İşte bu.
Yenge bir tane ilaç için yok. Adam bak izi haberle ha bir adam.
Gezmiş gezmiş burada.